Evet değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz. Ben Emrah Çil. Bugün sizler için Balıkesir Gönen ilçesine bağlı Balcıdede Mahallesi'ndeyiz. Aynı anda burası benim kendi köyüm. Daha öncelerinde de burada dört tane imarlı arsa satışı gerçekleştirmiştik. Ee, oraların <clears throat> şu anda evleri yapılmaya başladı. Başka arkadaşlar sayesinde satmıştık orasını. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi ise yine köyün sınırları içerisinde e, kadastro yoluna cepheli, e, arsamıza en yakın ev yaklaşık otuz metre falandır. otuz metre mesafede köyün son arsası diyebileceğimiz gibi bütün e, manzaraya hakim Gürcü köyünden size dokuz bin metrekare dokuz dönümlük arazinin sunumunu yap- yapacağız arkadaşlar. Elektriğimiz hemen gözüküyor arabanın az önünde. Şebeke suyumuz arabanın olduğu yerde. Aşağısında dere var. Yerimiz çoğu düz, hafif, çok tatlı bir meyili var. Yolu aktif kullanılıyor. Bu yol kesinlikle çamur olmaz, pislik olmaz. Yine de bir malzeme döktürürseniz, kenardaki çalıları temizletirseniz tarlanıza kadar arabayla girebilirsiniz. Şu anda giriliyor. Evet, yerimizi, yerimizin yolunu ve son evi gösterdikten sonra şöyle hemen dönelim. Yerimize doğru giriş yapalım. Burası Gürcü Köyü demiştik. Gönen'e beş, pardon beş ile yedi kilometre arasında yaklaşık üç dört dakikalık bir köy. Komple Gürcü Köyü, Gürcü havaları, Çerkez havaları oynanan benim ayrıca kendi köyüm. Hem de hem de hem doğup büyüdüğüm köy hem de evlendiğim eşimin de köyü aynı anda. Evet, yolumuz şöyle gösterelim. Buradan bu şekilde oval bir şekilde böyle kadastro yolu böyle devam ediyor diğer tarlalara. Tam e, virajın olduğu yerdeyiz. Yani kadastro yolu böyle gidiyor. Bizim yerimiz ise Kadastro yolundan böyle sağa dönüyorsunuz. Zaten direkt yol size ait. Yani bu yol bizim tarlamıza giriyor. Evet, tarla diyorum. Tabii şimdi aslında en güzel e, yerin özelliğinden bahsedeceğim sizlere. Şu anda yerimizin sınırları içerisindeyiz. Arkamdaki sürülü olan yer dokuz bin metrekarelik tarla. Fakat bunun üç bin beş yüz metrekaresi imar için, içinde. Yani sarı alan, mücavir alan diye adlandırdığımız yerin içerisinde. Ee, te, tam olarak hesaplamam lazım ama bin iki yüz bin üç yüz metrekare yani kapalı alana sahip bir yapı yapabilirsiniz. yüzde kırk, iki buçuk kat, iki kat imarlı, yüzde kırk imar var burada değerli izleyenler. Ee, tahmini söylüyorum, resimlerini koyacağım. Bulunduğum yerden aşağıda şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Ortada bir ağaç var hemen şurada. Biraz yaklaşalım. Kendim de gideceğim, göstereceğim. Evet, ortalama oradaki ağaca kadar köy sınırı içinde kalan bir tarlamız. Yani buraya istediğiniz evi, villayı, ikiz villa, birlikte alıp üç tane villa ya da ne arzu ediyorsanız üç bin beş yüz küsuratta var. üç bin beş yüz metrekare yeri imarlı. Diğer taraf tarla vasfında ki imar genişlediğinde ilk imara girecek olan yerimiz de gene bizim kendi yerimiz. Hemen şöyle yerimizin sol tarafını gösterelim. Köyümüz güzeldir değerli izleyenler. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İsmini vermeyeceğim. Ünlü bir <clears throat> yönetmenimizin, aynen de bizim akrabamız. Hemen karşıda çok büyük bir at çiftliği yapıldı. Şimdi güneş de var gerçi ama göstermeye çalışalım. Buralarda yarış atları e, üretiliyor mu denir? Yetiştiriliyor <laughs> diyelim. Yani sonuçta araba değil. Koşuyorlar ama evet, büyük bir at çiftliğimiz, haramız var. İçinde villası. E, oraya da gidebiliyorsunuz. Daha sonra yerimize tekrar girmeden önce hemen Balcı sınırları içerisinde kalan şurada biraz da ilerleyelim. Orayı da görmüştüm. Çok güzel bir ceviz fidanlı ceviz bahçesi var. Mükemmel derecede, yani buradan da gözüküyor, böyle büyük bir orman gibi olmuş artık, yetişmiş bir ceviz bahçesi. Hemen karşısı Muratlar Köyü. Muratların devamından e, Gönen'e gidiliyor. Şimdi şöyle gösterelim. Muratlara geldiğimizde cevizliğin arkasından Balcı ve dünyaca ünlü Dağ Ilıcası kaplıcalarına giden yol. Bizim köyümüz Dağ Ilıcası'na gidiş yolu istikametinde tam ana merkezde. Buradan da Dağ Ilıcası bildiğim kadarıyla on üç on iki kilometre aralığında. Dağ Ilıcası derken oraya da bir ufak parantez açayım. Burası alttan doğal kaynayan e, kaynak şifalı su ve üstü açık değerli izleyenler. Hamam gibi kapalı değil, kesinlikle bunalmıyorsunuz.
tavsiyemdir. Kışın gelin, kar yağdığında saçlarınıza kar dökülüyor. Siz kaynak suyun içinde oluyorsunuz. Bu notu da düşelim. Evet, yerimiz şu anda bir başkası, yani kiralayan bir arkadaş, bir abimiz tarafından ekilip biçiliyor. İstediğini ekiyor, buğday ekiyor, arpa ekiyor, gün dönümü ekiyor. Ne arzu ediyorsa onu ekiyor. Şöyle sürülmüş yere girmeden tarlamızın sınırına doğru gidelim. Şöyle komple manzarayı da hem görün istiyorum. Havadar, güzel, imarlı. İmarın dışında kalan yerde ilk imara girecek olan yer. Ayrıca isterseniz üç bin beş yüz metrekareyi çitle çevirin. Ee, evinizi mi yaparsınız, evin yanına ahır mı yaparsınız ya da sadece büyük bir villa yapıp arkadaşınızla ikiz villa yapıp ya ne arzu ediyorsanız onları yaptıktan sonra aşağısına da badem ekin, ceviz ekin, kiraz ekin, şeftali, kendinize bir çiftlik kurabilirsiniz. Yerimizin içerisinde herhangi bir meyve ağacı ekili değil. Sadece meşeler ve söğüt ağaçları mevcut. Yerin ortasında toprağımızda sadece bir tane ağaç var. Diğerleri sınır bölgesinde. Yerin en aşağıdaki e, bulunan sınırı da dereye cepheli. Üstü, üstü e, kadastro cepheli, aşağısı dereye cepheli. Hemen şöyle, burada çeltik ekim yok, sivrisinek sıkıntımız yok. Aşağısı Balcı Köyü. Şu aşağısı, arabayı görüyor musunuz bilmiyorum. Bir araba geçiyor. Asfaltta göstermiş olalım. Şöyle hemen sağdan bir araba geçecek. Evet, şurada arabayı gördünüz. Orası Dalcısı yolu değerli izleyenler. Ve aşağısı da Balcı Ovası. Büyük bir düzleme gelen sulama kanallarının olduğu Balcı Ovası. Hemen şöyle karşıya da gösterelim. İşte Muratlar ve o Cevizli'nin hemen yanında Balcı Köyü. Elektrik direklerini görüyorsunuz ki bizim burada elektrik sıkıntımız yok. yirmi metre gerimizde şebeke elektriğimiz, yani imara açık olduğu için zaten normal elektriğimizi alabiliyoruz. Evet, böyle tarlamızı gösterdikten sonra şöyle aşağı doğru size gösterelim. Şu dikenlik sadece temizlik amaçlı yapılması gereken tek iş şurası. İki tarlanın sınırında hemen şimdi göreceksiniz. Ee, bir dikenlik oluşmuş. Bir tek burası temizlenecek. Başka da hiçbir şey yok değerli izleyenler. Evet, yerimizin meyilini de hem aşağı doğru hem yukarı doğru size gösterelim. Evet, yerimiz gayet güzel. Su tutmaz, çamur olmaz. Aşağı doğru iniyor. Evet değerli izleyenler, burasını ben size bir de e, drone ile göstermeye çalışacağım. Önce köyü çekeceğim. Köye yakınlığını, tarlanın güzelliğini, etraftaki manzarayı alacağım. E, buraya inşallah güzel insanlar gelir. E, biliyorum ki bütün izleyenlerimiz bizim için çok güzel, değerli insanlar. Kendi köyüm olduğu için de bir <clears throat> dost edineceğimizi düşünerek buraya yeni sahibini Şimdiden hayırlı olması dileğiyle diliyorum. Ee, burası benim amcamın yeri zaten. Hayırlısıyla rakamı da aşağıya not düşüyoruz. Bakalım kimin olacak? Hayırlısıyla diyoruz. İyi seyirler. Drone görüntüsünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.